Yani Stalber'e bazen giden ekipler oluyordu ama onların da gidiyor olma sebebi e, kendi gittikleri yerlere gidemiyor oluşlarıydı. Rahatlıkla her takım kendine çok güzel bir yer bulacaktır. Tabii e, şimdi alanı da görüyor olmamız lazım. Bakalım
Zaten herkes klasik atlayışlarını yaptı. O konuda herhangi bir e, sıkıntı yaşanmayacak.
yaptı. Sıkıntı yok.
Yani üzerine o kadar güzel geldi ki ve benim anlamadığım niye bizden destek bu kadar geç geliyor.
İlerlemişti diğerleri.
Şimdi Wildcard burada tepeye basmak isteyecek ama futbolistin buraya bir cevabı var. Acer indirildi, Sam de düşürülüyor. Biz bedava puanlarımızı alacağız. Her ne kadar oyuncumuzun birini kaybetmiş olsak bile en azından alanda iyi bir bölgeye e, adım atmış olduk. Kötü de bir açılış değil. Açık alanda kimi yakalıyoruz? Yalla'yı yakaladık. Zana o araç patlayabilir. Bir iki mermi daha lazım. Ama şarjörü bitti Solkay'ın. Diğerleri spreylemeye devam ediyorlar. İstediğini bulamadı. Tixi'ye doğru atışlar gelecek bu bölgede. Solkay fena yerde değildi. Güzel atışlar yaptı ama sonuç gelmedi. Ve günün ikinci karşılaşması uçağımızla beraber hemen geçişimizi yapıyoruz. Yine zor bir uçak tabii. Vikendi olunca kolay uçak kolay alan beklemiyorsun artık. Buna alışacaksın. Uuu, futbolist güzel yakaladı burada Zana'yı.
Harika.
Kaldırılır mı? Yüksek ihtimalle diyecektim ki Lovazin hemen bitiriyor. Bırakıp gitse kaldırılırdı ama bırakıp gitmedik.
Evet.
Öyle bir şey yapmadık. Bizim üzerimize gelen bir sprey var. Solkay'ın canı bayağı azalmış. Köprünün karşısında kimse var mıydı? Tam olarak göremedim. Yoktu diye hatırlıyorum.
Alana düşecek.
bir, iki, üç, bir, iki, üç mermi derken bir şekilde hayatta kalındı.
Düşmedi alana, bir canı var. Ama yukarıda.
Ama indiğimiz yerde Anas var. Onu da vuracağız.
Oo, Solkay.
Çok... Yani şunu biliyoruz. Bir oyuncuları gerideydi.
Lord'u düşürdük.
İkinci oyuncusunu şimdi biz aldık.
Lord gerideydi bu arada, tek başına olan oyuncu.
Aynen öyle, aynen öyle.
Evet.
O yüzden burada iki skorumuzu garantilemiş olduk. Önemli olan, önemli olan artık bu noktadan sonra Anas'ı ve Zero'yu vurabilmek.
Düşmememiz. Ve düşmemek. Burayı dört kişi atlatmamız lazım.
Şeyi biliyoruz ya, iki iki olduğumuzu biliyoruz.
Burayı dört kişi atlatmamız lazım.
Evet evet, iki iki olduğumuzu biliyoruz.
Her şekilde. Bayağı bir şey harcadık zaten. iki yedi kalmış Solkay'ın mesela. Diğer oyuncuların da büyük ihtimalle benzer durumlar.
Bomba biraz can sıkabilir, bomba biraz can sıkabilir. Umarım öyle bir senaryo yaşamayacağız. Solkay Zero'yu tamamen bitirmiş oldu bu sayede. Yani o mermi geldi, alana düştü burada.
Hayır, hayır, hayır.
Anas çok iyi oynuyordu neredeyse ki.
Oh.
Sonunda eleyeceğiz. Yani bir rahat vermediler ya. Bir rahat vermediler. Tamam, dört skoru aldık. Çok güzel. Bir oyuncumuz öldü. Okey. Kabul. Ama o kadar vakit kaybettik ki.
Yani birazcık önlerini görmek mantıklı olabilir. Şey de yapabilirler. Ee, sonraki alanı gördükten sonra kayadan kaya, ağaçtan ağaca oynayabilirler.
Sonra.
Futboliste de zaten karşılaşacaklar diye biliyorum.
Oğlum!
Çok iyi. Sinan, Sinan, Sinan gelecek.
Karşılığında vurduk ama. Ama düşürüldük de.
Yani eğer bir şeyler demeseydin gelecekti. Hala iki oyuncumuz hayatta ama e, yani altı skorla yedinciliğe gelmek hiç fena gibi gözükmüyordu.
Dışarıda kaldı dışarıda.
Şuradan biraz daha devam edebilsek keşke. Neyse ki Loops'tan bize doğru destek geliyor. Bombaların atılması lazım. Birazcık sislerle alan yaratılması lazım. Tahminen tek oyuncu kalacağız. Lutz yanmaya devam ediyor ve futbolist bu pozisyonda elenecek yedinci olarak. Biz zaten her zaman bildiğimiz Wild Card'a sıkışmışız.
Wild card. Sağda Spring, solda Acer. Çok kötü bir sahne.
Ben hiçbir şey demiyorum Sinan. Ben hiçbir şey demiyorum gerçekten. Olur da oradan çıkarsak e, müthiş uzaklaşmamıza gerek kalmayacak. Yani bu sefer alan bizden yana verdi.
Buradan çıkartmazlar bizi Anıl.
Ama evet, oradaki sıkıntımız da aynı az önce Cloud nine'in Loops'a yaptığı gibi Wildcard'ın bize yaptığı e, baskı. Hayır, Siliki tek başına iki ve birde skoru aldı. Biz yakın savaşımız iyi diyorduk ama ne yazık ki bu oyuna da on üçüncü olarak veda edeceğiz. P U B G Mobile World League ve artık burada ikinci haftanın ilk gününde son maça doğru geliyoruz. Ee, bizim için müthiş bir gün değil ama umalım ki Erangel karşılaşmamız daha güzel şekilde geçsin.
E, çok iyi bu arada. E, gayet iyi skorlar.
Lovazin aldı skorları. Raum işte demiştik zaten düşebilir diye derken futbolist eleniyor.
Uzaklardan da olsa.
Seni söylüyorum.
Bu nasıl bir uçak Anıl?
Sinan.
Şaşırdım ama güzel iş. Oraya kadar tek başına gelebilmiş olmak.
Ben yeni izledim bu arada seride tekrar baştan.
Ne efendim? Ha aman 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 aman.
Üçlemeyi.
Ya, çok iyi, çok iyi.
Tabii tabii.
Müthiş.
Skor nerede Sinan? Çaldırdık mı biz onu? Ben mi kaçırdım?
Yok, geldi bak.
Gel tamam, teşekkürler.
Tamam, sakin ol, sakin.
Bilelim de hayır. Ben bileyim de onu.
<laughs>
<laughs> Alpha Legends de elendi.
İkincisi ise eğer, çünkü saygı duruşuna geçeceğim birazdan.
Çok iyi, çok iyi. Tabii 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 tabii. Tabii ki biz bu arada Lightning'in üstüne doğru gidiyoruz. Zaten kaldırabileceğimiz pozisyon mu emin değilim. Bir spreye paramparça edebilir Becker orada.
Lord da düşün.
Cloud nine'ı zorlamaya devam etti. Uneven yere yığıldı. Raum'un bu arada Groza'sı varmış. Diğer taraftaki savaşı tek başına tutmaya devam ediyor. Konne Power sonunda elenecek. Araçlar patlayacak orada. Ama yakın mesafede bombalayabilecek herhangi bir isim olmadığı için Adar burada Beowulf'u kaldırabilir sanırım. Buraya gelecek bombanın ya Futbolist'ten ya da Nova'dan gelmesi lazım. Biz iki oyuncumuzu kaldırdık. Cloud nine aynı şekilde iki oyuncusu yerde ama kaldıracak. Nova bir oyuncusuyla oyuna devam ediyor. Yani Raum'a Groza lazımmış ya.
on kill.
on kill.
Rome, Rome.
Abi bilsek ben her gün baklavayı alırdım ya.
Şu H Z'den bir kurtulabilir miyiz artık?
H S L'e dikkat etmemiz lazım. H S L'e dikkat etmemiz lazım. Orada birisi olduğunu biliyorlar. Üzerine oynayacaklar. O skor gelsin artık çocuklar.
Ama aldık.
Hiç fark etmez. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Çok iyi.
Zaten burada bir oyuncu düşerse diğeri alacak şeklinde takaslı gitmiştik. O takas gerçekleştirildi.
Sixers hala yaşıyor bu arada ya. Yani orada Lord...
Sixtus yaşıyor ama onu da biliyoruz. Ve alana bakar mısın?
Evet.
Galibiyet geliyor Sinan.
Evet.
Günü galibiyetle açacağız. on bir skoru var futbolistin, üç oyuncusu hayatta. Loops o evlerden çıkacak. Cloud nine o taştan çıkmak zorunda.
Anıl.
İstediğim oyunlar bunlar ya. Anlatmak istediğim oyunlar bunlar derken tam olarak bu değildi o sahne.
Ya Sixers'a bak.
Raum yerde, Solkay yerde, Loops hafiften harekete geçmiş gibi gözüküyor. Cloud nine'dan ufak bir destek aldık ama kaldırabilecek pozisyonumuz var. Burada anlık hata yapmamamız lazım. Loops Cloud nine'ı elemeyi başarıyor. Çok hızlı şekilde çıkacaklar. Futbolistin üstüne doğru devam ediyorlar.
Hadi Lova Solkay.
Lovazin tek başına oynamak zorunda sanırım burayı. Dadi'nden mermiler gelecek.
Hadi Lovazin. Bomba da geldi.
Geri çekilmek istedi Lovazin burada. İşi çok zor.
Onların da canı az, bir bomba dene.
Yüksek ihtimalle Loops galibiyeti alır. Raum'u kaldırmaya çalışıyor şu an.
Bombaları bitiyor. Hayır. Bombaları biterse alamazlar bizi orada.
Canını yenilemeye devam edecek galiba. Loops galibiyeti geldi. Lovazin'e doğru bir bomba. Bu oyunu üçüncü olarak kapatacağız.
Ve evet. Hepimizin merakla beklediği günün ikinci maçı. Vikendi. Hiç fena bir uçak değil aslında. Çok kötü değil. Belki doğu sınırına inen ekipler, yani sahil kısmına inen ekipler için bir tık sıkıntı olabilir ama yine de benim e, takımımız adına tercih edebileceğim bir uçakmış gibi duruyor.
Ya Raum düşmemiş olsa biraz daha böyle ümit besleyebilirdim. Belki o yılanlar bir şeyler yapar diye ama çok mümkün değil gibi gözüküyor. Solkay burada bir denemesini yaptı. Diğer tarafta Wildcard Nova ile bir savaşta. Lovazin sürünecek. İyi cevap geldi burada Solkay'dan Acer'a. Kaldırabilir mi takım arkadaşını?
Yok, kendi kiti bile yok ki.
Hayır, kaldıramaz. Çok kötü pozisyonda kalabilir.
Kendi kiti bile yok Anıl.
Sürünerek devam edecekti. Şimdi ayağa kalktı, koşmaya çalışıyor. En azından altıncılığa kadar yükseldik bu sayede. B dört elenen bir başka ekip. Unique de bu oyun müthiş şekilde iş yapıyor diyecektim.
Ah, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Güzel oyun.
Ee, gerçekten on bir puan dört oyuncusu hayatta en güzel e, performans sergileyen takım. Ve P U B G Mobile World League'de günün ikinci maçını bitirdik. Yine kötü olmayan, fena olmayan bir maçtı. Bizim açımızdan rakiplerimize göre daha fazla puan topladığımız her karşılaşma iyidir. Bu fark ne kadar fazla olursa da o kadar tabii ki güzel. Şimdi hızlı bir şekilde de uçağımızı yapalım.
Ne kadar kötü bir uçak. Biz San Martin'e gideriz zaten de.
Ee, fena olmayan bir alan Leones tarafında ve şu anda ama üç ekibin, hatta dört takımın orada kapışacak olması birazcık sıkıntı. Biz rotasyonu nasıl yapacağız ben bir yandan merak etmiyor değilim. Cloud nine tabii hala aksiyona çok girmek istemiyor. Onların olduğu daha çok kıymetli. Yani burası bütün Leones'e infoyu toplayabildiğiniz bir yer ve bizden kötü haberler gelmeye devam etse de yapacak bir şey yok. Hala üç oyuncu hayattayız. B dört'ün da aynı şekilde burayı isteyeceğini biliyoruz. Bu savaşa girecekler yüksek ihtimalle.
Evet.
Ve biz de zaten söylemiştin sen, Pirra'ya düşmüş Lovazin. Çok zor olanlar, yapılabilecek fazla bir şey yoktu.
Şu anda Yalla çok iyi konumda. Gerçekten bayağı iyi konumda. Oradaki oyuncunun kim olduğunu bilmiyordu. Prolord şansını denedi. O da ne yazık ki alanda kalabilir ve futbolist burada tertemiz şekilde B dördü eliyor. dört skorla onlar oyuna veda edecekler. Bir öncesinde de Umbra elenmişti. Biz altıncılığa kadar tekrar çıktık. Şu üçüncülük gelsin de dondurmaları da yiyelim. Kolay skorlardı Sinan.
Görelim çocuklar. Rob Dinli'yi görelim çocuklar.
Yani Robdinli'ye bir skor vermezsek iyiyiz.
Rob Dinli'yi görelim lütfen.
Bu çok önemli. Sonunda bulduk. Bari en azından skoru alabilsek güzel olurdu.
O da alana gitti ya.
Robdinli alana gitti. Bir de üzerine Raum'u götürdü yanında. Yani işte yılanlar, yılanlar, yılanlar diyecek çok fazla bir şey yok.
Ah.
Şimdi burada Cloud nine, Unique ve özellikle futbolist üçlüsü arasında müthiş bir savaş dönecek. Wildcard karşı tarafta kalmıştı. Gelin onu size on iki on üç yapalım. Siz bir galibiyet alın. Hediye etti neredeyse. Biz Lightning'i alıyoruz. Team Unique bu sayede eleniyor. Geleni vuracaklar. Bu kadar basit ya.
Sisimiz vardır umarım. Yeterince.
Gelirken buraya iki tane attık. Lutz'tan iyi oyun. Acer sonunda indiriliyor. Acaba buradan o istediğin galibiyet gelecek mi? Kim kazandığını görmedim.
Geldi, biz kazandık. Biz kazandık.
Wildcard elendi.
Biz kazandık. Biz kazandık.
Emin misin?
Ya, üç oyuncu ayaktaydı eğer.
Evet, futbolist galibi.
Tam diyecektim yani.
Bu sefer yanlış anlatmak istemiyorum Sinan. O bir kere olur, o bir kere olur ve galibiyet gelmiş.
Yok yok hayır, gördüm yani. Orada burada bizim bu maçı kazanamamız için ne olması lazım biliyor musun? Evet, o beklediğimiz Sosnovka'nın gelmeyecekmiş. Çok hard shift aşağı güneye vereceğini hiç zannetmiyorum ben çünkü. Tabii çok düşük de olsa öyle bir ihtimal var. İki kişi çıkmayı tercih etmişiz evlerin oradan. Hemen sahil kısmında iki oyuncumuz yerde ama yani Rome'un pozisyonu ne kadar fena olmasa da e, yani Lutz'un ve Lovazin'in e, eve kadar açıkçası yani sis geldi evet.
Yani sis mi geldi oraya doğru? Ee, tutar mı bilmiyorum o sisler. Bombalarla da biraz desteklenmesi gerekebilir. Denemeler geliyor Solkay.
Yani onların buraya yaklaşmasına
Aracına bindi. Karşı evlere geç... Aa, evet galiba öyle yapacak. Karşı evler mantıklı.
evet.
Sinan, bu yılanlardan bugün çektik bence yeterince. Daha fazla, daha fazla çekmememiz lazım.
Anıl, bizim loot'a ihtiyacımız var. Çok ağır loot'a ihtiyacımız var. Ee, yeleği patlak olan, e, A D olmayan oyuncularımız var bu arada.
Oyuncular. Raum kötü yakalanacak. Raum kötü yakalanacak.
Yok.
Pedrock denemiyor şimdilik, sakin. Neyse ki denemiyor. Bu arada ağır makinalıya da bir dikkat çekelim. yüz mermi.
Evet, M iki yüz kırk dokuz var.
Yani başladı mı durmaz. Başladı mı o durmaz o sprey. Çok iyi. Solkay girebilirse eğer devamını getirecektir. Şimdi kendisini güvenli bölgeye attı. Düşme işi bizim için güzel haber. Lutz da şimdi geliyor. iki iki destekleyecekler ama ne yazık ki açıkta yakalanıyoruz burada tempoya.
Ah ah. Ah.
Bir de üzerine Solkay düşürüldü. Lovazin hayatta kalan son oyuncumuz. B'ye doğru denemeler Lovazin'den. Diğer tarafta Chayovski bir de üzerine, bir de üzerine son oyuncumuzu buluyor ve az önce dediğimiz gibi dördüncü olarak bu karşılaşmaya veda ediyoruz.
dört kill puanı.
Ama bence iyi oyun, günün kapanış oyunu olarak temiz şekilde oynandı.
Bence de.
Dobro'da bulamadılar ve çıktılar.
Şimdi biz bunun ekmeğini yiyeceğiz galiba Sinan. Bu sefer biz bunun ekmeğini yiyebiliriz. Cloud nine geçişi yapıyor. Biz ya azıcık da alan bizden yana versin. Biz de bu sefer şanslı oynayalım ya. Hadi yani ortaya rotasyonu kötü atmamıştık. Yine kötü olmayan bir alan. Şeyin bilgisine sahip olmamız lazım. Podvosto'daki o evlerin boş olduğunu galiba biliyoruz. Oraya girmek ister miyiz ama onu bilmiyorum. Çünkü Podvosto'ya girmek şu anda mantıklı gözükse bile orası çok karışacak. Doğru geldiğini fark ettiysek bizim için problem olmayacaktır. Bedava skorlar anlamına gelebilir. Rastgele sprey tuttu. Şimdi Raum'un bombası var mı diye merak ediyorum. Tempo Storm elendi. Lutz yerde, Raum yerde. Lovazi'nin canı yüzde otuzlara kırklara kadar iniyor. Levi'yi de düşürmeyi başardık. Dikkatli olunması lazım. Lovazin şimdi Aiden'ı bastı. B dört sürdürmeye devam ediyor baskıyı. Bu alanın kritikliğinden zaten bahsetmiştik. B dördün elendiği haberi gelmeden burada kaldırması pek mümkün değil Lovazin'in. Bence o sisi atmadan B dörde bakması daha güzel olabilirdi. İş yapmak ne kadar mümkün emin değilim.
Çok zor. Çok açık.
Ben sanki biraz daha o köprü altı evlerden falan oynarız diye düşünmüştüm. Şu köprüden hemen sağdaki eve geçip oradan tepeye falan.
Hı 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 hı.
E, orada, orada oynatmazlar ya. O sisleri keşke köprüye, keşke eve kullansaydık. Niye böyle bir şey yapıldı bilmiyorum. Kötü bir oyun değil bu arada. Gayet iyi oyun.
Hı hı.
Üçüncü olarak burayı bitirdik. Şimdi artık Wildcard ve Cloud nine ekipleri birbirlerini parçalayacaklar adeta. Ee, Minas'ı kenarlayıp da verebilir. Ondan falan haberdar değilsin. Veya işte San Martin'e doğru mu verecek, Pecado'ya doğru mu verecek?
Ya bir anda bakmışsın
Doğru. Tam bulamadı orayı.
bir rotanızın olması çok önemli. Yani çünkü vikendi haritasına benzeyecekmiş gibi duruyor burası da. Şimdi bu alan da tabii kri- çok kritik bir alan.
Kritik bir alan. Çok kritik bir alan.
Güzel.
Memphis'e doğru bir de yani döndü Lovazin. Sen ne yapıyorsun orada dedi. Skorunu aldı, puanını aldı. Sıralamasını da bu sayede almış oldu. İki skorumuz var. Dokuzunculuğa kadar yükseldik. Alırmadığımız sürece problem yok. Wildcard'ın altı puanı vardı. Bu şekilde veda etmek isteyebilirler oyuna. İşte şimdi o bahsettiğimiz dağ kenarına doğru geliyoruz. Sliki'nin farkında mıyız tam olarak emin değilim. Galiba görecek Raum şimdi orayı. Ağaca doğru tekrar bir cover aldı. Slicky kafasını kaldırmayınca bu da Raum'a güzel bir molotof fırsatı verdi. Bir de üzerine bomba fırsatı verdi. Bir tane daha şimdi deneyecek. O bomba ile beraber burada Slicky'yi de elersek sekizinciliğe yerleşmiş olacağız. İyi bir noktaya o bomba Raum'dan geliyor.
Çok iyi.
Yeleği yok Raum'un.
Aman aman.
Raum'un şu anda yeleği yok.
Orada düşmemesi lazım.
Onu bir belirtmem lazım.
Ah.
Yok düş, düşecek ya oradan. Zor. Sislerin hemen gelmesi gerekiyordu.
Geldi geldi hemen.
Geldi. Sorumuz varmış. İyi bir bomba mı bu? Faker'a doğru. Hayır. Şatur'u düşürdüğünü belki görebiliriz Solkay'ın. Biraz milimetrik bombalar.
Ah.
Şatur şimdi ayağa kalktı. Solkay agresif oynuyor bu arada. Yani hiç kendinden beklemediğim bir şey.
Lan geliyor aman.
Evet. Birazcık da mecbur kaldı buna Cloud nine. Bombalarıyla beraber o bölgeyi destekleyecek.
Oo, çok yakın.
Solkay'dan fena olmayan sisler geldi.
Faker düşer mi?
Onun için de hayatta kalmaya devam etti.
Ah.
Ama ne yazık ki Şatur'un bombası da erken geldi. Biz burada oyuna dördüncü veda edeceğiz.
Keşke az önce konuşuyorduk içeride bu alan hakkında.
Yani gelmiş olması mükemmel ama e, çok hızlı bir şekilde kontrol sağlamamız lazım. Kesinlikle Atın adasında bitiyor olacaktır bu maç.
Loops da o evlere yerleşti. Bir daha yerinden kımıldamadı. Onların tahminen şey oynadığını göreceğiz. Evlerden çıkmaya çalıştıklarına dağın altına, dağın altından tekrar yukarıya doğru yola gitmek isteyebilirler. Raum'un canı çok azaldı. Solkay dikkatli olmaları lazım. Solkay hemen orada Gonzo'yu vuruyor. Kendisini hayatta tutuyor. K P de bu sayede eğlenecek ama Raum bitirildi.
Yok.
Artık Solkay tek başına. Yani bir önceki haritada da bunu görmüştük. Şu an sadece bandajı var. Oo, Marco'yu aldı.
Marco'yu düşürdü.
Aksel'i de aldı. Yo, Aksel'i başkası almış.
Nova aldı. Ama Solkay.
Ama biz bitiriliyoruz. Evet evet.
Evet.
Bu nor- normal ya. Yani bu oyuna bu çok normal sonuç. Bakıyorum Cloud nine'a doğru gidiyoruz. Çok şaşırtmadı tabii. Yapacağımız başka bir rotasyon pek de mevcut değildi. Oraya oynamak da mantıklı olabilirdi. Futbolistin olduğu konum iyi. Orada bir tepe var.
Aynen.
Tepe değil, şey var. E, çukur var.
Aha.
Kimseye göstermiyorsun. Sadece bombayla oynuyorsun. Şimdi burada Zero'nun olduğu alanı destekle beraber tutmak isteyecekler. Lutz da daha akıllıca bir hamle yaptı. Gayet güzel. Zero indiriliyor. Emin olamadım ben de. Galiba oynayacağız ya. Bir sisler falan bir şeyler atıldı ama Lutz'a da yol yapıyor olabiliriz.
Sisler geldi çünkü.
Onu düşündüm.
Lutz eve girdi ama.
Fake mi attık? Fake attık galiba ya. Evet evet. Fake attık şu an.
Kaldırılabilirmiş ya. Lovazin ya da Raum bir arabayla çekip aynen arabayla bir duvar yapıp.
İşte onu yapıyorlar. Arkadan da B dört geliyor bu arada. B dört bize tekrar pozisyon aldı. Onlara karşı da yine tekrar pozisyonumuzu değiştireceğiz. İhtiyacı var. Solkay'ı sisten çıkartmamız pek mümkün değilmiş gibi gözüküyor. İyi oyun burada. İki kişi hayattayız ama hala arka tarafta yılanlayan bir Frozen var. Kimse onu tahmin etmedi. Buradan tek başına galibiyeti bile alabilir. Bombalar gelmeye devam edecek. Solkay'dan Lovazin çıktı. Koşmaya çalışıyor. Gibi bir şey denemeyecek diye düşünüyorum.
Of.
Lovazin kötü yakalandı.
Denedi.
Denedi. Evet. Solkay ileriye doğru devam etmiş. Burada M dört ile birlikte çok arada kalacak Solkay. Lovazin zaten düşmüştü. Solkay tek başına oynamak istedi.